Herkese merhaba. Bugün yine sizinle önemli bir konu üzerinde konuşacağız. İyi insan olmaya çalışma. Evet, tahmin edebiliyorum. Şimdi bunu duyduğunuzda Erim Hoca ne diyor? Olur mu böyle şey? Niye iyi insan olmaya çalışmayalım? İyi insan olmak önemli değil mi? Efendim, dengede olmak önemli. İyi insan olmaya çalışırken kendi kul hakkınıza girmek, başkalarını kırmamak adına, üzmemek adına kendinizi kırmak, kendinizi incitmek olabilecek en kötü durum. Ve bunlar hastalıklara yol açabiliyor. Çok duymuşsunuzdur. Çok iyi insandı, hastalandı, kanser oldu, vefat etti, değil mi? Dışarıya karşı bir iyi insan kimliğini çok fazla üzerimize giyersek, bu şekilde davranmaya devam edersek, kendi önceliklerimizi, kendi haklarımızı geri plana atarsak, hele hele kendimizi ifade etmek yerine bir takım duyguları içimize atarsak, işte o zaman dengesizlik oluşuyor, karmalar yaratıyoruz ve maalesef ciddi rahatsızlıklar da yaratabiliyoruz. Peki o zaman ne yapmalı? Öncelikle dengede olmalı. Alma verme dengesini kurmalı. Birilerine yardım etmek, sevmek güzel bir şey ama aynı zamanda sevilmeye de izin vermeliyiz. Sevmek, kalp çakramızdan, kendi varlığımızdan enerjinin, sevginin dışarıya akışı anlamına gelirken sevilmek almayı ifade eder. Biri eril prensiple çalışır, diğeri dişil prensiple çalışır. Biri dışarıya dönüktür, diğeri içeriye dönüktür. Ve iyi insan olmaya çalışanların çoğunda şunu görmekteyiz. Aslında kendi içlerinde sevilme ihtiyacı içinde olan kişiler. Onlar iyi insan olmaya çalışıp aşırı verici olup aslında dışarıdan derinlerde sevgi bekleyen kişiler. Sevilme ihtiyacı içinde olan kişiler. O zaman buradan nereye geliyoruz? Derinlerdeki sevgisizliği dışarıya karşı iyi insan olmaya çalışarak ve dışarıdan tabiri caizse sevgi dilenciliği yaparak kapatamazsın. Ya nasıl? İçindeki o sevgisiz tarafı fark etmek ve kucaklamakla bu iş başlar. Kendinle bütünleşmekle bu iş başlar. Her şey sende başlar. İçindeki çatışmayı fark etmek ve bunu dönüştürmekle başlar. Aksi takdirde devamlı iyi insan olmaya çalışıp, devamlı tavizler verip ve günün sonunda yine haksızlığa uğradım, yine bu kadar iyilikler yaptım ama karşılığında gördüğüm kötülük, haksızlık deyip durursun. Ve içinde bu kurban kimliğini büyütmeye devam edersin. Bu büyüdükçe yaşamın daha da bir kısır döngü haline gelir.
Biraz önce söylediğim gibi maalesef hastalıklar oluşabilir ve bunun da en ciddi hastalığı kanserdir. Onun dışında pek çok hastalıklar bedeninde oluşabilir. Buna dikkat etmemiz önemli. O zaman neymiş? Öncelikle kendimizi sevmeliyiz. Başkasından sevgi beklemek yerine önce kendimizi kucaklamalıyız. Kendi içimizdeki karanlık taraflarımızı, o reddettiğimiz taraflarımızı, yargıladığımız tarafları fark etmeli, onları sevgiyle, şefkatle kucaklamalıyız. O zaman gerçek anlamda bütünsel bir insan oluruz ve gerçek anlamda dengede oluruz. Öbür türlü yaptığımız her şey derinlerde kendi içimizde bir pazarlığa tabidir. Ben iyi insan olayım, herkese iyi davranayım. Zamanı geldiğinde de onlar bana iyi davransınlar, sevgi versinler. Bilinçaltı çok kurnazdır ve bilinçaltı çok sessiz çalışır ama çok güçlü çalışır. Bu anlamda bilinçaltı her zaman yaşamımızı yönetir. Bu sebeple diyorum ki dengede olun, anda olun, o olmaya, bu olmaya, pozitif olmaya, mutlu olmaya, iyi insan olmaya çalışmayın. İyi olun, olun, sadece olun ve Yaradan'ın size bahşettiği, o ruhumdan üfledim dediği ruhsal gücü hep idrak etmek, her defasında daha fazla idrak etmek için çalışın. Bunun için derinleşin, namaz kılın, süper, 5 vakit namaz harika, Yaradan'la bütünleşmek, meditasyon yapın, derinleşin ve kendinizi keşfedin. Kendini bilen Rabbini bilir demiş. Bu anlamda bu önemli. Bugün kendinize biraz zaman ayırın. Gerçekten içimde neler olup bitmekte, dışarıya karşı belli etmediğim ama içimde sakladığım ne tür duygular var? Üzüntü, öfke, hayal kırıklığı. Ben zamanında ona şunları yapmıştım, şu iyilikleri yapmıştım, ona buna bir sürü insana iyilik yapmıştım ama karşılığını alamadım. Bunu diyen sese kulak verin. Bu ses kurbanın sesi. Bu ses egonun sesi. Bu ses belki içinizdeki küçük kız çocuğunun, erkek çocuğunun sesi. Görülmek isteyen, sevilmek isteyen, mutlu olmak isteyen ve kucaklanılmak isteyen o parçanızla kucaklaşın. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.